'Cause I'm going on my own.
Evet arkadaşlar. Ho Chi Minh'de <laughs> Ben Thanh pazar yerine <laughs> geldik. Bu pazar yeri de arkadaşlar çok meşhur. Herkes kapısının önünde fotoğraf çekiliyor. Biz neden çekilmeyelim? Değil mi?
Kesinlikle.
Fotoğraf çekimleri yapıyorlar. Aşırı derecede bir kalabalık bir şehir arkadaşlar. Çok motor var. Ee, içeriye gidip içeriye bakalım biz en iyisi.
Burada şeyler yok ama bike bike'çılara yok. Bike bike yapmıyorlar.
<laughs> Evet. Şey, e, çöpü versene atalım. Oo abi burası bildiğin bizim Kemeraltı. Selam.
Oh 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 oh. Maşallah.
Ay ben şimdiden gözüme elbise bile kestirdim.
Bak buradan kumaşları falan görüyor musun bak?
Evet.
Oo, buradan kumaşları alacaksın. Burada diktireceksin, kestireceksin.
Hello. Hello.
Bak görüyor musun?
Yeah.
Ona göre kıyafet yapıyorlar sana. Bak erkekler için de bir günde bir günde kıyafet.
Evet dikiliyor. Kumaşlar var. Çantalara bak.
Aa, bunlar da
Evet.
çakmacı.
Bizim Türkler takıyor ama çok.
What are you looking for?
Thank you. Oo, burası valla çoğu marka var bu arada ha. Ben sana söyleyeyim.
Bütün markalar var.
Şu arka tarafa baksana.
Bütün markaların replikalarının hepsi var.
Çantalara baksana.
Her şey var.
Ama birebir çok benziyor bu arada.
Ne ararsın? He?
Ha bak, Luwak kahvesi burada da var. Ay, sorry. Artık yeme içme bölümüne geldik sanırım. Böyle yanlara doğru bir sürü daha devam ediyor arkadaşlar bu arada.
Evet evet. Kalabalık. Biz o zaman kapatalım.
Evet.
Gezelim.
İlgi çekici şeyleri paylaştı. Ay bir de şu bebeği çeksene. Baksana çok tatlı.
コーヒーは何にかし
Ay, so beautiful. Hello. Hello, how are you?
一公斤là lạng tay.
<laughs> What is your name?
Đây nè, gọi gì mà?
Aa, ağladı.
Hannah. Ah, sorry, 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 sorry.
Ağlattı. <laughs>
Sorry. Oh, oh, oh.
A little bit sleepy.
So beautiful. Hannah. See you.
Bye bye.
Come on.
Evet, neredeyiz? Hapşıracağım mı?
Kaçtı.
Ho Chi Minh City'nin meydanındayız.
Meydanındayız.
Bizim şansımıza buraya stand kuruluyor arkadaşlar. Karşıda da Ho Chi Minh heykeli var. Çok yaşa.
Evet.
Burada da meşhur o apartman kafe.
Meşhur bu Evet, apartman kafe. Her bir e, odada ayrı bir kafe yapmışlar arkadaşlar. İstediğiniz kafeye geçiş yapabiliyorsunuz. En meşhur yer zaten bu cadde ama şu an cadde kapalı.
Şansımıza. Saigon.
Ho Chi Minh. Ho Chi Minh, Vietnam'ın bağımsızlık mücadelesinin en önemli lideri arkadaşlar. Ho Chi Minh'in e, en büyük, en önemli e, asıl rolü Fransa'ya karşı Vietnam'ın bağımsızlık mücadelesini başlatmış. Sonrasında da ülkeyi birleştiren devrimci lider kendisi. E, bugün Vietnam'da ulusun babası olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bir de şu an bulunduğumuz şehrin adı Ho Chi Minh, yani onun ismi verilmiş. Daha es daha önceden de yani kullanılan eski adı şehrin Saigon.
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 Burasını değiştirip onun ismini veriyorlar. Ho Chi Minh'in.
Devrimcilere selam olsun.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Notre Dame Katedrali. Şu an ön kısmı renovasyona girmiş ama e, siz geldiğinizde uğrayıp önünde çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. İç kısmını da gezebilirsiniz bu arada. Ve şu an bu görmüş olduğunuz e, Saigon Central Post Office diye geçiyor. Yani Merkez Postanesi. Arkadaşlar buranın olayı yani hala daha meşhur olması aktif olarak kullanılıyor. Yani siz buradan bir postane, bir mektup yazın, birine gönderin, gidiyor. Yani çok nostaljik değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani şimdi buradan bir kartpostal göndereceğiz Türkiye'ye ve artık on beş gün sonra, yirmi gün sonra mı teslim olacak. Ve deneyeceğiz. Bakalım.
Evet, çok heyecanlı. İçerisi bu şekilde. Ha bak Ho Chi Minh'in post şeyini asmışlar, posterini asmışlar, resmini asmışlar.
Evet, şuradan da gönderiyorlar galiba. Bakın burada pullar var. Pulları yapıştırıyorlar.
Evet.
Kartpostal alıp gönderiyorlar.
Evet, biz de yapacağız arkadaşlar şimdi. Ay, çok heyecanlandım şu an.
Evet, burada da oturuyorlar. Sevdiklerine, ailelerine güzel dileklerini sunuyorlar. Sen kime göndermek istersin?
Ben şimdi eee, şöyle arkadaşlar <laughs> kayınpederime göndereceğim çünkü o Vietnam'ın hastası.
Vay.
Evet. Kayınpederim babam yani. Güngör babam şimdi karışmasın arkadaşlar, bilmiyor ya, o yüzden öyle söyledim. Baba yanlış anlama yani. <laughs> Tamam mı? <laughs>
Hadi bakalım o zaman. Gönderelim.
Güngör Şendil.
Evet. Bence tükürüklesem daha <laughs> güzel olur. Ne oldu Tuğçe Hanım? Tükürüklü deyince ne oldu ki? Eskiden biz tükürüklüyorduk yani. Siz hiç... Ha tabii siz gençsiniz. Siz nereden pul yapıştıracaksınız?
Nereye yapıştırayım?